Merhabalar sevgili keman severler. Evet, normalde yay nasıl çekilir videosunu özel olarak çekmesem de başlangıç videolarımda anlatıyorum. Fakat çok fazla sayıda yay nasıl çekilir videosu istendiği için özel olarak tekrar bu videoyu çekmek istedim. Evet arkadaşlar, yayı çekmek için öncelikle kemanı doğru tutmamız lazım. Kemanı tutmak için notaya bakıyoruz. Diyelim ki nota benim buramda. Vücudu notaya döndük ve kemanı da notaya doğru bakın. Vücudu döndük. Omzu notaya çevirdik. Kemanı da omzun üstüne koyduk. Sonra başı çevirdik. Keman notaya bakıyor. Bu şekilde. Tamam. Ondan sonra biz de notayı yine kemanın üzerinden paralel bakarak okuyoruz. Nota sehpasını biraz yukarı kaldırmazsanız böyle okursunuz. Böyle eğilmek zorunda kalırsınız. O yüzden nota sehpasını her zaman sizden yukarıda tutun. Ya da göz altından bakabilirseniz eğilmeden sizden işte biraz aşağıda, biraz sağda olabilir ama bu tekniğinizi bozar. O yüzden biraz yukarıda tutmanız daha iyi. Böyle durduk. Elinizi şöyle koyabilirsiniz ilk başta. Yay nasıl çekilir arkadaşlar? Bunun önce fizyolojik anlatımını yapalım. Yay çekmenin aşamaları var. Öncelikle bakıyoruz. Yay çekerken kolumuzda nasıl değişiklikler oluyor? Şu anda odaklanmayacağım için yay biraz yamulabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Arka kol. Öncelikle bakın pozisyona bakın nasıl başlıyor. Bileğim bükük. Dirsek bükük ve arka kol aşağıda değil havada. Bu yayın düz durması için mecburiyettir. Eğer bakın bileği düzeltirsem ne olur? <laughs> Yay kafanıza çarpar. Ya da kolu havaya kaldırmazsanız zaten çıkamazsınız. Bilek düz olursa hele böyle böyle çalmaya çalışanlar var. Böyle yeni başlayanlar böyle çalmaya çalışan. Hayır. Bilekle onu çözüyoruz. Bir. İkincisi, inerken nasıl iniyoruz? Şimdi fizyolojik olarak bakalım. Geldi kol. Belirli bir noktada durdu. Düz bir çizgi oluşturduğu anda durdu. Arkanızda bir duvar var varsayın. O çalışmayı da yapabilirsiniz. Mesela işte <clears throat> bir duvara yaslanırsınız. Şurada bir arkamda bir duvar varsayın. Duvar şurası. Tamam, şurayı bir duvar sayın. Şimdi duvara gidince kamerayı da götürmem gerekecek. Uğraşamayacağım. Şurayı bir duvar sayın. Kolum buraya geldi mi duvara çarpacak. Tamam mı arkadaşlar? İniyoruz. Duvara çarptı. Durdu. Ondan sonra ön kol, arka kol durdu. İşi bitti onun. Ön kol indiriyoruz.
Bakın ön kolda da ters şekilde bir yamulma oluyor. Yukarıda nasıl yamulma vardı? Böyle bir yamulma vardı. Aşağıda artık tersine bir yamulma var. Ve sonra parmaklarımızın, bakın küçük parmak tamamen neredeyse değmeyecek kadar dokunuyor ya da dokunmayabilir oraya indiğinde. Ama böyle kaldırmayın. Aşağıda dursun dokunmasa bile. Ondan sonra ellerin pozisyonuna dikkat edin. Bakın eller şöyle duruyordu yukarıda. Yukarıda böyle duruyordu. Aşağı inince böyle oldu. Neden? Çünkü olabildiğince yayın tamamını çekmeye çalıştım. Tamamını kullanmaya çalıştım. Mesela parmakları aşağı inince böyle tutarsam ne olur? Çekemem. Hatta bileğinizde sakatlanma meydana gelir. Şu an bileğin kasıldı mesela. Parmakları rahat bırakmak zorundasınız aşağı indiği zaman. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi konuşmaksızın yapıyorum. Arka kol. Konuşmadan duramadım. Bu sefer konuşacağım. Ön kol, bilek ve parmaklar. Tamam mı? İnişi tekrar ediyorum. Arka kol, ön kol, bilek, parmaklar. Parmaklar dediğim bu. Tamam. Şimdi konuşmadan tekrar. Peki çıkışı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu yaptığınız hareketlerin tam tersi çıkışı oluşturur. Bileğiniz ters, bükük. Böyle değil de böyle bükük artık. Bilek, bileğin işi bitti. Ön kol, bilek tersine bükülüyor bakın. Ondan sonra arka kol. Tekrar ediyoruz. Bilek, ön kol, bilek büküldü. Arka kol. Bu sırada da açtığımız parmağı böyle topladık. Bakın. Bilek, ön kol. Bilek büküldü. Parmakları da bükerek arka kolu çıkardık. Tamam mı? Yani bu. Bu artık fizyolojik olarak nasıl bir yol izlediğimizin anlatımıydı. Bunu yaparken arkadaşlar vücudunuz tamamen karşıya bakacak. Ben şimdi anlatırken böyle döndüğüme bakmayın siz. Böyle olacak.
Şimdi kolu böyle tutan var, böyle tutan var. Kolu böyle tutan yok, olamaz. Böyle bir kaldırma yok. Tamam mı arkadaşlar? Mi ve la telinde kolunuz serbest. Re telinde biraz havada, sol telinde biraz havada. Bu. Yani mesela şöyle biraz kaldıran var, şöyle biraz kaldıran var. O müzikal hassasiyetle alakalı bir şey. Parça çaldığınızda bir 2-3 yıl sonra kolunuzu müzik ne istiyorsa ona göre şekillendirebilirsiniz. Şu anda ben ne diyorsam o. Evet. Şimdi daha kolay bir yola gelelim. Köprü. Bakın dümdüz bir çizgi. Köprüyü takip edeceksiniz ve bu anlattığım hiçbir şeyi uygulamanıza gerek kalmayacak. Niye anlattım bunları? Herkesin kafası farklı farklı çalışıyor. Sen köprüyle çözersin, adam bu şekilde çözer. Matematik çalışıyordur. Ya da ikisini kombine edersin, sıfır hatayla yay çekmeyi öğrenirsin. Şimdi arkadaşlar, evet. Köprüye bakıyoruz. Yayın kıllarının şu tarafı var ya, bakın şu köşesi. Bize bakan köşesi. Yani yayın bize bakan tarafından bahsediyorum. Köşe. Bu köşeyle köprüyü paralelleştireceksiniz. Ama çok büyük bir risk var burada. Köprüyle yayı paralelleştirdiğinizde yay yamuk görünür. Nasıl? Bakın şu an köprüyle yay paralel. Ve yamuk. O yüzden perspektif olarak bize burada yanlış bir algılama söz konusu oluyor buradan bakınca. Ne yapacağız bunu çözmek için? Düzenli olarak yayı yamuk çekeceğiz. Bu kadar basit. Ben eğer yay ve köprüyü paralel tuttuğumda yayım yamuk oluyorsa ben de düzenli olarak yamuk tutarım. Böyle yerine böyle tutarım. Ve köprü ve yay arasındaki açıyı bakın şu ve şu. Şu ve kıl. Kılın köşesi ve köprü. Açıyı eşit tutacaksınız. Gözünle buraya bakacaksın. Buradaki açı bozulmayacak. Şu olmayacak yani. Başladın, doğru başladın. Böyle olduğu zaman kıl köprüye yaklaşır. Yanlış, kıl köprüye yaklaşmaması lazım diyeceksin. Ne yapacağız? Kılı köprüden uzaklaştıracağız. Kılın alt tarafıyla, şu tarafıyla üst tarafı köprüye eşit mesafede olacak ve eşit uzaklıkta. Tamam. Biri daha yakın olursa hata yapıyorsun. Bu kadar basit. Yani dünyanın en basit yay çekme tekniği anlatımı. Buradan yapamama ihtimali yok ama beni anlarsan. Bak ne dedik? Bu köprü dedik. Bu da yayın şu kılların kenarı. Bu iki kenarı birbirine paralel değil de birazcık şuraya doğru. Bakın şuraya. Kulaklara doğru. Böyle şey gibi. <laughs> Silah gibi. Kulaklara doğru. Buraya doğru yamuk değil. Hocam ben böyle yamuk çektim de yayım yamuk çıktı. Sen ne biçim anlatıyormuşsun demeyin. Çok oluyor. Yanlış anlayıp de bana kızanlar oluyor. <laughs> Arkadaşlar buraya yamuk. Şuraya. Elime doğru. Tamam mı? Şimdi deniyoruz.
Biraz yamuk olduğunda, şu anda esasında perspektif olarak bana az bir şey yamuk gibi görünse de aslında yay düz. Ama ben paralelleştirdiğim zaman bakın yay artık yamuk gitmeye başlıyor. Tamam, bu kadar basit. Şimdi başka ne denilebilir bu konuyla alakalı? Diyelim ki ben yayı götürüyorum, yamulma oldu. İçinizden düşüneceğiniz şeyler. Başlıyoruz. Yayı bir kere doğru koymazsan geçmiş olsun. Doğru başlayamayacaksın. Yayı zaten baştan yamuk çekiyorsun. Yayı doğru koyacaksın. Ve yayın hafiften böyle. Yani şu paralel aslında. Bakın size tamam neresi paralel diyorsun ama bakarsan, eğer buradan bakarsan perspektiften dolayı paralel görünecek o. Hafiften yamulttuk ve aşağı doğru çekmeye başladık. Bakın ikisi arasındaki sadece paralelliği koruyorum ki keman omzumda bile değil. Şimdi bu hafif böyle oldu. Aa bak yaklaştı. Yaklaşmayı engelleyelim dedik. Düzelttik. Açıyı düzelttik. Ondan sonra bakıyorum. Aa bak yine yakınlaştı. Hemen düzeltiyoruz. Al sana yay çekme. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Bu videodan sonra artık güzel güzel yay çekip bana da göndermenizi bekliyorum. Yani göndermeseniz de güzel yay çektim deyin. Boşuna internet harcamanıza gerek yok. Kemanla kalın.